Vakit varken tomurcukları topla. Zaman hala uçup gidiyor. Ve bugün gülümseyen bu çiçek yarın ölüyor olabilir.
Sağ olun Bay Pitts. Vakit varken tomurcukları topla. Bu duygunun Latince ifadesi carpe diem. Ne demek olduğunu bilen var mı?
Carpe diem. Yaşadığın günü kavra.
Çok güzel Bay Mix.
Mix.
Garip bir isim daha. Yaşadığın günü kavra. Vakit varken tomurcukları topla. Yazar bunu neden yazmış?
Acelesi olduğu için.
Bilemediniz. Ding! Önemli olan yarışmaktı. Çünkü hepimiz solucan yemi olacağız. İster inanın ister inanmayın, her birimiz bir gün nefes almayı kesecek. Kasılacak ve öleceğiz. Şimdi öne doğru bir adım atın. Ve geçmişten gelen bu yüzleri biraz inceleyin çocuklar. Buradan birçok kere geçtiniz. Evet, birçok kere geçtiniz. Ama onlara daha önce ciddi olarak bakmadınız. Sizden pek farklı değiller. Aynı saç modeli. Tıpkı sizler gibi coşku dolular. Sizler gibi yenilmez hissediyorlar. Dünya onlar için bir istiridye, çok büyük şeyler başaracaklarına inanıyorlar. Sizler gibi gözleri umutla dolu. Peki yapabileceklerini yapmak için yaşamaya acaba çok mu geç başladılar? Çünkü beyler, bu olanlar artık çiçeklere gübre oldu. Ama eğer dikkatle dinlerseniz size fısıldadıklarını duyarsınız. Hadi yaklaşın. Dinleyin. Duyuyor musunuz? Carpe, carpe, carpe diem. Yaşadığınız günü kavrayın çocuklar. Hayatınızı olağan dışı yapın.